Şimdi arkadaşlar
İkinizin eline sağlık.
Google'da bunu yazıyorsunuz.
Lezzetli tabak yapan.
Kopyalayın isterseniz. Bu, onu yazıyorsunuz oraya. Burada film izle diyor. Oraya basıyorsun.
Hani Kaan birinci turda ilk yemeklerinize gelin diyoruz ya.
Bak. Bak. Gördün mü? Deadpool çıktı.
İkiye bir
Görüyor musun? Buradan çoğu var.
Ama yani bu tabakla gelseydin
Bulamadın mı? Buraya yazabilirsin. Böyle.
göstermiyor bize yani.
Birinci ile biz buydu.
Teknik olarak iyi.
İkinci ile bize geçiyoruz.
Ee, şey, soğuk bir tabak yani.
Geç. Şimdi arkadaşlar bazenlere böyle.
Domatesi yağ atma işlemini falan bitirdik biz onların.
Mesela mesela diyelim Kara Canavar abiniz.
Makarna kızartma, Onların meyvelerini biz yedik.
Kara Canavar ya, var ya.
Dikkat edecek.
Bak şu klavyeyi görüyorsunuz değil mi? Onu nasıl yaptım söyleyeyim mi? Şuradaki boya şeyler var ya, oraya giriyorsunuz. Tema diyor orada. Buradan böyle istediğinizi seçiyorsunuz. Bunlar da var. Dur bakayım şu nasılmış. Burada zaten gösteriyor, bu böyle olur diyor. Uygula diyorsunuz. Sonra bak böyle oldu. Ne tatlı oldu bak. Yani böyle yapabilirsiniz.
Hey Siri.
Şimdi üçüncü hilemize geçersek.
Efe Kapalıcı açık ara.
Bıçağını getir.
Şimdi neydi o?
Bir şey değil mi? Sımsıcak.
Galeriden bak.
O kadar iyi yapacağım ki o klasik yemeği. Almam lazım.
Galeriden
Bizim verdiğimiz konsepti unutuyorlar ha.
bak.
Var mı geldim galiba.
Böyle şeyler var.
Önünüzde bir şey kes, keseceksiniz ya. Gel.
Ha bak mesela bizim kral. Bunu siz için mi? Bak orada kağıt var gibi bir şey var.
Ben yanıma gelince bakkala buldum. Ali dedi ki, Ali dedi ki dedi para dedi yarın gelir dedi.
Bu. Ona girin. Tamam mı? Sonra güzelleş diyor.
Bana beş yüz lira al ben sana yarın gelince vereceğim dedi. Tamam dedi.
Ona geliyorsun. Otomatik diyor.
Mutluluk hakkın değil.
Hiç böyle. Sonra gökyüzü.
Sevilip güleme. Alo. Evdeyim şimdi çıkacağım, sen neredesin?
Masmavi. Masmavi.
Tamam çık da gel bakalım. Nereden geleyim? Junior Efe'yi ara da bakkal Efe'yi. Bakkal nerede bakkal?
Yok, böyle şeyler çıkabiliyor.
Tamam arayayım bakalım. Sen çık da bizim evin oraya doğru gel bakalım.
Evet, üçüncü ile bizi de kullanırız. Şimdi var burada böyle bir oyunlarım var.
Okey. Ya hadi sesin geçti.
İki tanesini çekmedim. Üç oldu.
Şefim ben bugün bir clam chowder
Şimdi bak. Dur lan o ne? Evet. Yani bir dakika. Bir dakika. Şey değil aslında. Evet. Bu benim. <laughs> Şu an ünlü oldum.
Ben aramışsın.
Konuştuğum kişilere bak.
Ben aramışsın.
Tavuk. Tavuk. Evet, tavukla konuşuyorum.
Neredesin?
Hı?
Tamam yürü çık da gel bakalım.
İyi. İyi.
Tamam Mali de geliyor oğlum. Mali görürsen onu da al lan.
İyi.
Tamam hadi. Güle güle.
Ya ne izlediğimize bak kardeşim.
Kardeş. İstemez ki.
MasterChef'e bakıyor ki.
İp çobudur ya.
Tıp. Evi bir gösterme videosu çekeceğim. Sonra çığıma bisikletimi az önce gördünüz çekeceğim.
Bizim Erkan abim gelsin. Bunu mu almıştı? Bu da giymedi.
Ama arkasında yeni şeyler ekledim.
O da, o da, onu da alırız.
Yani öyle şeyleri göstereceğim.
Babam değil, eşim miydi lan benim miydi? Şuraya dört yüz lira para koyduydum ya. Babam aldıydı, bir yere koydu onu. Onu geldiğinde dedi ki Ali de o parayı da sana diye verdi dedi.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Aldım para geri babama gitti.
Şimdi bunu çektikten sonra şey açacağım.
Çünkü dedi cumartesi günü alırım dedi.
Neydi o? Evimi tanıtma. Sonra bisikletimi en son. Kralı en son. Hadi güle güle. Kendinize iyi bakın. Akşam izliyorsanız akşamlar, sabah izliyorsanız iyi sabahlar.
Bana ben mi açamayayım bu mu açayım?
Bı bı. Bye bye.
Hepsi burada değil mi?
Goodbye.